Ya siktir git şuradan, benim asabımı bozma ya.
Kerem!
<laughs> Ne bağırıyor? <laughs> Deli gibi bağırıyor.
Sen ne yaptın bana şimdi? Sen
Tam bu çocuğun amına koyacağım.
sen artık ölüsün Berk abi. Sen artık ölüsün.
Ağlama Fuat.
Ölüsün.
Oha lan, çok güzel çar.
Oğlum ya.
Niyazi.
<laughs>
Vallahi.
Gel seni şunu da çıkartayım buraya. Yukarıdan siktir alan.
Var orada.
Dur bekle, hele beni bir çıkart hele ya bir dakika. Hele beni.
Mid var. Ne oluyor ya?
Ananı
Geri zekalı ya.
Bak pornosu. Oy. Al alsın.
İki kanka.
Komik mi oluyorsunuz abi?
Eee. F P S aldım. F P S alsana.
Puh, suratını sikeyim senin.
Buna tekte gittim ben.
O sana.
Anasını satayım. En, en alttakinden için lan, en alttakinden için.